A yüz bir harca bitmez buradaki hiç bitmez. A yüz bir harca harca bitmez buradaki lezzet hiç bitmez. Selamünaleyküm. Kanka senin diline ne oldu ya? Olabilir. Neyse. Bebeği koy sepete. Sepet. Evet sepet. Kanka sen ilacını içmemişsin herhalde. Neyse boş ver. Al bebeği sepete koy. Bir şey diyeceğim. O köyde yaşamıyor muydu? Yaşıyor. E, niye aldın bebeği? Şimdi onlar merak etmeyecek mi? Kalitesiz olduğu için aldım. E, kalitesizse niye aldın? Çünkü kaliteliydi. Ya kalitesiz dedin ya az önce. Çünkü kalitesiz ve kaliteliydi. Ha, beni çıldırtıyorsun. Neyse boş ver. Bırak beni be. Aman sana bir şey yaramıyor zaten. Neyse boş ver. Ver bebeği, ben bir şey koyarım. Bebek benim. Nasıl senin? Versene bebeği. Al. Ver. Sepete koy diyor. Yok ya. Manyak mıdır? <clears throat> Neyse. Ay şarkıda dilime dolandı. Neyse. Akku. Allah. Beni pişirin. Ama o zaman olmaz ki. Bir şey dedim. Bir şey yok ya, ağacın pulunu kıyayım. Döner yap beni. Ama döner yap dedim. Ay uzaylı bu bebek ha. Uyu. İşte bu. Evet, görev halloldu. Kanka. Ey. Bu sefer sesinden oldu. Bilmem. Hey, sen içmeyi unutmuştum belki de. Belki de unutmuşumdur. Kafana yastık geçirmek ister misin? Çok zevkli. Mesela, dur sen burada. Dur tamam mı? Tamam. Tamam aferin. Aferin dur burada. Beni bekle. Beni bekle. Evet kankacığım. İyi ki doğdun Ela. İyi ki doğdun Ela. Hadi çekil. Kanka vurmasam mı diyorum. Kanka seni boğacağım yani. Her zaman dır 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 yeter ya.
Aman neyse, yemekte ne var? Neyse. Yemek umurumda değil. Tek umurumda olan şey banyo yapmak. Neyse. Dur, maskemi de alayım. Ya da boş ver maskeyi maskeyi. Neyse, ben de o sırada karı. Hadi bakalım. Bismillah, bomba geliyor. Hazır mısın? Hayır. Hazırsın. Anlattı Muhammed Muhammed. Anlattı Muhammed Muhammed. Anlattı. Anlattı Muhammed. Aaa, tövbe bismillah, bu sesi çok kötü. Anlattı Muhammed Muhammed. Anlattı. <laughs> Nasıldı? Berbattı. Aman uğursuzluk getiriyorsun sen zaten. Oğlum bak şu şuraya gelmeyeyim he. Susmuyor, ne yapacağım? Neyse, tamam tamam. Oğlum hemen oğlak. Oğlak bebe bebe. Sensin bebe, Allah Allah. Kanka işim bitti mi? Bitti bitti. Neyse. Ben biraz camı izleyeceğim. Niye? Canım öyle istiyor. Şak şak şak. Şak şak şak. Çıktı. Neyse. Oni, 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 oni. Ne kız? Dondurma var mı? Yok. Paran var mı? Yok. Yani görüyorum oradan cüzdanında para var işte. Yok. Of anne ya, senden nefret. İnşallah yine yapmaz. Ha, tamam tamam tamam. En yanlış ses anlaşıldı anlaşıldı. Ama seninle uğraşamam zaten, ben kışkırtma videosu çekeceğim. Kırm kırma videosu ne? Anne kışkırtma. G. Tırt me. Ama neyse, hadi hadi işine baksın. Neyse, o canım kuzum. Ay ayrımcılık yapıyor ya, neyse kışkırtma videosu çekelim. Hadi tamam tamam. Da kimi kışkırtacağız? Kardeşine. Biliyorum senin kardeşine. Tamam tamam, benim kardeşim olsun. Senin kardeşine çok kışkırtma yapacak. Ev videosunu çekmedik. Tamam o zaman ikisini de kışkırtma yapalım. Harika. Neyse başlıyorum.
üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar, epik bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte kardeşlerimize kışkırtma yapacağız. Evet, en çok istenen ım, videolardan buydu. Gerçi yorumlar kapalı. Sus sen. Neyse. Evet, başlıyoruz. <laughs> Hadi bakalım. İlk önce kardeşimin en sevdiği kitabı kıracağız. Kıracağız derken yani içindeki sayfaları koparacağız. Ama senin kardeşin okuma yazmayı biliyor mu? Hayır. Resimlerini beğeniyordur o zaman. Evet, hadi. Şu kitap. Hadi bakalım. Yırtıyorum. Ayrı makas lazım, ben getiririm. Tamam, getir. Bu olur mu? Olur olur, ver ver. Hmm. Dur, kesmeyelim, kardeşimin önünde kes. Şikalleş. Ne var bir... Bir dakika, yoksa düşündüğüm şey mi? Evet, eğer bize kötü davranırsan bu kitabı keserim. İşte her şey yapayım, ne istiyorsunuz? Kirlilerimizi temizle. Ay benim bunu ve bunun kirlenmiş. Hadi temizle git. Ütüle. Benimki de ve erkek arkadaşımkini temizlettireyim bari. Ay bu kıyafet çok kötü ama neyse. Tamam. Of ya, nereden çıktı bu şimdi, bu kışkırtma şimdi, işte sayfa kesme falan. Neyse, boş verin. Evet, hadi bakalım. İlk önce bunu ütüleyelim. İstediğiniz her şeyi yapayım. Ve ütüledim. Hmm, tamam oldu. Aferin sana. Tamam, şimdi kitabını kesmeyeceğiz. E, vereceksiniz de. Hayır. Ya versene şunu, bak döveyim kızım seni. Kitabına bay bay de. Aa! Ama benim de aynı. Şimdi siz görürsünüz. Evet. Ben de uyurum. Uyurken hiç kimse beni yaşayacak.
Hemen de uyudu ezik. Neyse. Şurayı üst üste koyalım da hiç kimse alamasın. Hatta vazonun içine koyduk. Biz hatırlarız ama. Aynen aynen. Bunu da çöpe atsın. Kanıt kalmasın elimizde. Şimdi sıradaki. Senin kardeşin özel. Benim kardeşimin çok sevdiği bir tane oyuncağı vardı. Nerede oyuncak? Ha şurada. Ya beni niye kullanıyorsunuz? Manyak gelmişsiniz. Sus sus konuşma sen. Beni çöpe mi atacaksın? Hayır ya, seni bozacağız. E ben konuşabiliyorum. Hayır yani bozacağız derken bozma şakası yani. Sen böyle yapacaksın. Her zaman yap, neyse boşver. Hadi bakalım şimdi seni sanki e, dövüyormuşum gibi. Sinirimi çıkaracak bir kişi bulamadığım için bunu döveceğim. Hmm. Kanka yapma, bozulur. Bana ne, bozulursa bozulsun yani. Bozul artık. Ha. Da, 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 da. Ne yaptınız? Ne yaptınız? Bozuldu. Nasıl bozuldu? Da, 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 da. Ya gel buraya. Bozmuşlar anne. Çabuk gidin. Gidin çabuk. Hemen odanıza gidin. Hemen kapıyı da kilitleyeceğim zaten. Ay tamam tamam. Hı. Tamam. Kapıyı da kilitledim artık. Arkadaşım anahtar sende kalsın. Oyuncağım burada kalsın. De, de, aslında şey, kışkırtma yapıyoruz. He, onlara uyma. Tamam tamam. Ne oldu Ezolar? Ne oldu Ezo? Dur dur, hayır hayır, anahtarımı ver.
Hmm. Ben de annemi çağırayım. Anne! Anne, ablalarım odamı ki odam ya kilitlediler. Allah. Bana ne? Anne? Ben artık sizdenim. He tamam. Ne oldu? Annem bana mı inanıyor, sana mı? Ama ama nasıl? En azından kedim var. Uyan hadi. Ya uyanmıyor bu da. Hı hı hı. Boşuna boşuna deneme cicim. Neyse biz hadi gidelim. Tamam ya. Şimdi bizim benim kardeşimi de kilitleyici. Hmm, ıslama ıslama kurban oldum. Ama asıl şaka şimdi geliyor. Haydi bakalım. O akşam yedide uyanır şimdi çıkırt çıkırt. Bu da uyanmaz şimdi. Üf ya ben ne yapacağım şimdi? Şak. Neyse video bitsin mi? Bitmesin. Tamam. Evet arkadaşlar, kardeşlerimizi kışkırttığımıza göre görüşürüz. Görüşürüz. Çıkın hadi çıkın, şaka yaptık. Benim oyuncağımı bozdun. <laughs> Şey, şey, benim de kitabımı bozdun. Ya Allah'ın aşkına, seninki farklı bir kitaptı bir kere. O bin beş yüz yıllık kitap bir kere, o değildi. Ana niye aklıma gelmedi? O hem senin oyuncağını da bozmadık bir kere. Hem annemin haberi de vardı. Bozma taklidi yaptı bizimki. Taklidi bir numarayım cicim. Neyse. <laughs> Video içinde hepsi. Hmm. Ama iyi kışkırttınız beni. Anne benim ten rengim niye sarı? Ya senin ten rengin eskiden koyuydu.
Şimdi kış oldu, beyazladı. <laughs> Ciddi mi? Evet evet, ciddi ciddi bu sefer. Ay bizde kış ya. Of, çok soğuk hakikaten. Yok, ko- koyu ama koyu diyorum ya, kalın giy. Uf, zaten video fikri de kimin de video fikri? Benim. E tamam. Neyse neyse, neyse boş ver, ben böyle dururum zaten, sıcak yapıyor beni. Keşke benim de öyle olsaydı ama neyse boş ver. Bu da biraz sıcak tutuyor. Bir. E sizinki de sıcak tutuyor. Doğuyor. Ya kıyafet giymek ne kadar ünlü. Evet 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 evet. Neyse, acaba ne zaman akşam olacak? O şam ağzını kapa. Al işte. Eee. Neyse tamam, hadi yatacağız. Tamam tamam. Senin yüzünden erken yatıyoruz. Biliyorum. Biliyorum. Neyse hadi ben erken uyuyacağım. Niye? İşte. Neyse ben de uyuyayım bari. Hadi gel biz de böyle uyuyalım. Tamam. Uyan be. Allah Allah. Neyse boş ver. Hadi ben uyumayayım bari. Ana kamera açık bakarmış. Neyse çok çekeyim bari. Merhaba. Bugün çocuklarıma kışkırtma yapacağız. Hadi bakalım. Dur şöyle alalım maskemizi. Aa! Anne yine mi? Ha ha, nasıl kandırdım ama neyse gün bitti, hadi bay bay. Hadi iyi geceler, iyi geceler. Oğlum ya Rabbim, ne biçim kışkırtma bu ya. Hadi bakalım ben de böyle uyuyayım bari. Gün bitti. Ben uyumayacak mıyım? Hayır. E video bitti oğlum. Video bitti mi? E kamera hala açık. Hmm.